Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi koyunlarımızın arpa samanını vereceğim. Sabah biraz otardık. Bahsettiğimiz gibi yani bu arpa samana başlamakta fayda var. Hepsi hamile. Gelin bakalım. Gelin bakalım. Dur, kim var orada? Koç. Koç sen misin? Dur dur dur. Ay beni ezecekler şimdi. Dur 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 dur. Şu taş kapının arkasında kalmış. Gel gel tamam hadi hadi hadi. Hadi bir suya gidin gelin, ben de sizin o sırada yemeğinizi ayarlayayım. Bakalım burada saman ne kadar kalmış. Keçiler. Bu ışıltılı hayatı siz seçtiniz. Burada bir tane getirsem iyi olur. Bu tam yetmeyebilir. Oo, siz böyle koşarsanız ne kuzu kalır ne bir şey kalır. Ya bunun önüne nasıl geçeceğiz bilmiyorum. Şeye geldikleri zaman böyle koşuyorlar arkadaşlar. Kapıyı kapattım. Şimdi kapıyı açacağım. İçeride arpa samanını serdim. İki tane koyun da geldi. Tamam tamam tamam. Ya bu koşma işi iyi değil arkadaşlar. Yani bilmiyorum yarın öbür gün ağırlaştıkları zaman da bu kadar koşacaklar mı? Yani böyle gümbür gümbür geliyorlar yukarıdan aşağı. Bu da yani iyi değil. Şu kapıdan bile girerken sıkışmamaları gerekiyor. Kuzu atarlar diye. Vallahi ne bileyim. Gel bismillah bismillah bismillah. Ha. Yani bu koşma olayına bir çare bulmamız lazım. Evet. Neredeyse yarım torba saman. Bir kovanın yarısından aşağısı da arpa. Arpayı döküyorum, karıştırıyorum. Çünkü saman da yesinler beraber. Yani böyle taktikler alıyoruz. İzleyicilerimizden olsun, abimizden, eşimizden, çevremizden. O nerede? Geride mi kalmış? Oo, siz iyi alıştınız eve ha. Arpanın yerini öğrendiniz.
Eve giriyorlar. Dün size gösterdim ya, o kapıyı şu an yapamadım da. Bir iki tane çivi çakmam lazım. Kapı açık. Arpanın kokusu var içeride. Orada 4 çuval arpa var. Oraya giriyorlar. Demin bu iki tanesi de geldi, öyle girdi. Oraya girdi, sonradan çıktı piyasaya. Heh, kuzum da yiyor. Kıvırcık da yiyor. Kıvırcık çok, çok tatlı. Koyunlar içinde başka bir görüntüye sahip. Yani böyle yesinler. Şu an havalar açık, o yüzden otlatabiliyoruz. Bakın burada ayrı bir müsülü var. O benim kuzum da yiyor bak. Fındık fındık. Dişi misin erkek misin lan sen? Boynuzları var. Evet, yer biraz dar. Yer biraz dar. Yani köyde başka bir yerler var. Oralara koyalım dedik. Şöyle bir sıkıntı var. Yani hayvanın küçük başın olduğu yerde büyük baş hastalanır diyorlar. Riske girmek istemiyorlar. Açıkçası biz de girmek istemeyiz. Yani bu sene burayı idare edeceğiz. İnşallah hedeflediğimiz şekilde giderse büyük ihtimal bu yazın koyunlara bir yer yaptıracağız. Yani böyle daha geniş geniş yemeleri için. Yani şimdilik bu şekilde idare ediyoruz. Aziz abi Faça'yı çok seviyor. Hatta Instagram ismi bile Faça Reis.
Paça benim. Paça reis. Paça reis yaptım.
Faça çok efendi, çok akıllı bir köpek.
Çok güzel. Çok akıllı, çok karakterli.
Çok güzel, evet. Tipi şekli de güzel, karakteri de çok güzel. Biraz böyle şey, duygusal bir köpek.
Evet.
Mesela hırçın değil. Daha sessiz, daha sakin ama Faça'da şunu görüyoruz abi. Tepesi attığı zaman Faça'da bir atraksiyon yapabilecek bir potansiyel var. Yeni yeni böyle bu aralar bir şeyler yapıyor ama daha bir yaşında eniklikten çıkamamış diyorlar. Belki de gerçekten 2 yaşına geldiği zaman ama şey değişmez. Bak bu karakter değişmeyecektir.
Değişmez.
Yalnız şunu nerede görebiliriz? Köyde diyelim, dağda sürüde bir köpek diyelim boğuştuğu zaman o zaman göreceğiz Faça'nın ne olduğunu. Faça bırakıp gidiyor mu? Devam mı ettiriyor babası gibi? O zaman Faça'yı çözeceğiz. <laughs> Faça,
Biz Paça'yla iyi olduk böyle ya.
ha, Faça seni sevdi.
Beni sevdi, yanımdan ayrılmıyor ya.
Evet. <laughs> Aziz abi diyor ki sen bunu verme, bu açılır diyor.
Açılacak.
Evet.
Yani çok asılıyordu.
Evet.
Ya peşim bırakmadı. Geldiğimden beri yani beni koruma derdinde. Pitona doğru gidelim istersen.
Bir pitonun zinciri sağlam abi. Şöyle pitonun bir yanına doğru git bakalım. Piton ne yapıyor?
Gidelim bakalım.
Piton adamcı. Bak şimdi ben geliyorum. Arada video akşama kaldı biraz. Bak. Pitonu da bir görmüş ol abi.
Onun da maşallah var.
Çok soğuk. Pitonun maşallah var, evet. Yaklaşabilir misin? O cesaret biraz var mı abi? Sevilir mi?
İnşallah.
Sevme sevme. Bir şey yapar. Pitonu ben kendime bile zar zor alıştırdım.
Evet, biraz adamca ama alışmaz değil, alışır.
Ya böyle olması iyi bir yandan da.
İyi.
Adamcı köpeğim olsun bir tane.
Olsun olsun. Piton. Piton. Tamam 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 tamam.
Isırır ısırır.
Tamam tamam tamam. Tamam.
Aferin benim oğluma. Bak bana nasıl alıştı Aziz abi.
O sana alışmış.
Aa, yakışıklı bu, çok yakışıklı abi. Çok güzel bir köpek. Piton reis kendi sınıfı. Hayır hayır hayır. Bak bana şey yapıyor, gördün mü?
Evet.
Piton yapma oğlum. Yapma, aferin. Olsun olsun. Bu kadar olsun.
Tamam.
Yapsın, normal. Bir adamcı köpeğimiz olsun. Yarın öbür gün bir şey olur, kapıya bağlarız.
Evet.
Yere gideriz geliriz, olsun yani adamcı. Piton da, piton iyi abi.
Güzel.
Piton şöyle söyleyeyim.
Piton aslan. Piton.
Piton bağdayken kendini göstermiyor. Ama pitonu açıp gezdirdiğin zaman piton böyle bir heybetleniyor. Mercedes Maybach oluyor. Evet, <laughs> gerçekten tipi şekli çok değişiyor.
Ağır beslere iyi çekiyor.
Ya bu sene pitondan tam istediğimizi alamadık. İnşallah bakalım. Pitonun damızlığı çok iyi diyorlar. İnşallah böyle piton gibi köpekler üreteceğim. Yani gerçekten çünkü şunu fark ettim. Kangal merakı çok fazla. Yalnız büyük düzgün köpek merakı da çok fazla. Piton onlardan en büyük örneklerinden biri. Hem büyük hem düzgün. Yani piton 92 santim iyi bir ölçü.
Yakından daha iyi.
Evet.
Şimdi televizyondan biz izliyoruz.
Evet.
Böyle görünmüyor.
Evet.
Şu an çok güzel görünüyor. Bir yaklaşsaydım iyi olacak ama sıkıntı. <laughs>
Yok yok, kapar abi. Şey yapmaz.
Evet.
Yani kapar, Allah korusun, bir de farklı bir iş yapar.
Kaptırmayalım kendimizi.
Tutar bırakmaz, sallar, çeker, kopartır. Tövbe estağfurullah. Allah korusun ya, ben istemem.
Evet.
Akşam akşam köpek işi bu, belli olmaz.
Çok adamcı köpeklere yaklaştım ben. 10 gün 15 gün kaldım, yaklaştım. Mercedes soyuna yaklaştım. Konyalı Leon var. Ona falan yaklaştım ama piton biraz uğraştırır beni.
Yok, pitona çok yürüme. Belki bir iki gün ilgilenirsen, şey yaparsan bile ancak.
Ancak yani şu an bile ısırdı.
Yani köpek ısırdı mı abi seni hiç? Sağlam ısırdı mı?
Var, sağlam ısırdı.
Evet, köpek felaket ısırıyor.
Var var. Var.
Yani hiçbir şeye benzemiyor abi.
Var.
Diyorlar mesela dünyadaki en güçlü çene kangallardadır diye. Paça benim elimi bir ısırdı, gözlerim yerinden çıktı. Hiç unutamam o günü. Yani elimin üstüne sanki şey basıldı.
Efsane.
Bu tonluk presler var ya.
Evet.
Öyle bir şey oldu sanki.
Benim de var. Kalça da var, bacak da var. Bir de sırtım da var.
Senin kendi köpeklerin değil.
Benim kendi köpeğim değil. Erciyes soyuydu.
Sağlam büyük köpek.
Erciyes soyu.
Aman abi dikkat. O yüzden dediğim gibi yani şeye girmek istemem.
Yani piton tutarsa beni bırakmaz.
Yani şimdi bunu gittim mi şimdi kuduzu var. Bu sefer geliyorlar köpeği kontrol ediyorlar. Çip, bunun çipi mipi her şeyi var. Karnesi marnesi var. Yani riske gerek yok. Zaten bir daha şöyle bir dene, dene bakalım.
Yok, hiç riske girmeyelim.
Ha, girme aynen. <laughs> Yani ben sana neyi söylemek isteyecektim biliyor musun abi?
Gündüz vakti girelim mi? Evet.
Hani bir dene, ben zaten orada görünüyor, belli oluyor.
Evet.
Isırıp ısırmayacağı. Bana o şey yok.
Isırır. Sana yok. Bana şey yapmıyor ama sana da
Onu eşeğim benim pitonum. Benim paşama.
şöyle 4-5 gün gelir gidersem alıştırır.
Alışır, evet.
Alışır.
Ya bu ben aldığımda bile şeydi abi. Bana böyle şimdi hayvan farklı bir mekana geldi ya.
Evet evet.
Bana muhtaç. Şimdi o yüzden o zamanlar sesini çıkarmadı. Sonradan tabii bir sevgi görünce, ilgi alaka görünce hayvan tabii ki onun içinde de bir sevgi var yani.
Evet.
Sahipleniyor seni.
Seni sahiplenir.
Evet. Seni sevmeye başlıyor.
Yabancı.
Evet. Mesela şu an pitonu canlı çıkarsam, böyle tutup canlı çıkarsam piton gıkını çıkarır. Bakalım. Aziz abi, buranın soğuğuna ben alıştım abi artık.
Efendim.
Ama sen görüyorum ki <laughs> ızdırap çekiyorsun.
Allah alışmaya başladı. Evet.
O yüzden içeri geçelim. Zaten bugün bir iki öksürdün. Allah korusun. Şimdi hava değişimi de olur. Sıkıntı olmasın abi, hastalanma. Biz artık burada alışmışız. Evet. Güzelce yiyorlar. Dar mı abi burası? Biraz dar değil mi?
Biraz dar.
Ama işte şu an başka bir yer yok.
Biraz dar. Biraz büyümesi lazım.
Maşallah bizim kıvırcık da iyi boğazlı. Heh, güzel. Şu arkadaşlar şu gıldıklar oluyor. Bunu günlük temizlemek gerekiyor. Yani bunu nasıl yapacağız? Böyle versek yerler mi? Şimdi temizlemek bayağı şeyli oluyor, zorlu oluyor. Yani en az bir... Abi kapı açılıyor.
Ben kapıya bakarım. Sen çek.
Yani bir yarım saat uğraşıyoruz. Yani günlük olduğu için tabii ki bunu nasıl yapabiliriz? Ya da işte bakın böyle çıkıyor üstüne. Yer olmayınca mecbur. Yani sabah çıkaracağız, otlatacağız. Bakın işte bu sıkışmalar arkadaşlar. Bu sıkışmalar yani yerimiz dar olduğundan kötü oluyor. Biraz şu kangal koyunu biraz zayıflamıştı. Şeyden sonra, arpadan sonra toparladı biraz. Bakın iki tane var zaten. Bir tane de şişek var. Yani biraz sanki biraz böyle toparladılar. İşte aynen bu düzen bakıyoruz. Yarınki videolarda görüşürüz. Hava çok soğuk. Hele akşam güneş gittikten sonra yani burası gerçekten çok soğuk oluyor.
Vallahi sizinle soğukları var burada.
Sibirya soğuğu. Şu an iyi. Şubat var, Mart var. Eksi 25, eksi 30'lar. Yani bunları görüyorduk. Alışmışız artık. Bunu da bu senede geçireceğiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.